Sizlerle Stick War Saga oynayacağız. Bu ilk videomuzcuk Stick War Saga ama ilk oynayışım değil. Önceden çok oynadım. Şimdi isterdim sefer oynamak ama sefer oynayasım yok. Çünkü önceden de oynamıştım, bitirmiştim. Biliyorum sefer nasıl bir şey. Ama çok istenilirse belki seferi bir daha yaparım. Çünkü çok hatırlayamıyorum nasıl bir şey olduğunu. Size bugün böyle uzakçıl, kral falan bunların hepsiyle oynayacağız. Galiba şöyle hepsinin küçük kusurları olacak. Şu krallar hariç kralların kusurlarını kapatamam. Şu an bu takım kusurlarını göremeyiz. Çünkü bu takımın komple kraldan oluştuğu için takım kendisine özgü bir şey yok. Bunlar da uzakçıl yakıncıl ekipleri. Bu uzakçıl yakıncılın anlamı şey. Burada full uzaktan vuran askerler var bakın. Burada da full yakından vuran şeyler var. Bu arada full kral var. Bu sinir krizinde benim kendi öznel yaptığım bir şey. Yani bu taktik kendi taktiğim. Bunun haricinde yan ordum ve ana ordum var. Bu ordular ise gerçekten iyi wins kazanabiliyorum. Siz de öncelikle bugün sinir krizi orduma saldırı yapacağız. Gelin arayalım biraz. Arkada gene tabii ki de videomu açtım, size gene ses gelmeyecektir. Bu arada arkadaşlar eğer Okyanus'ta çektiğim videoları çok severseniz Okyanus'ta video çekmeye devam edebilirim. Ama ne yazık ki kanalda daha video gelmeyecek. Vallahi buna üzülüyorum biraz, seviniyorum da. Çünkü biliyorsunuz kanala çektiğim birçok videoyu ben arka planda çok kolay çektiğimi zannediyorsunuz ama aslında ben arka planda acı çekiyorum. Kanalda çektiğim videoda acı çekiyorum resmen arka planda. Acı çekmediğim zamanlarda olmuyor, hep acı çekiyorum. Neyse şaşırmayı da hala bulamadı. Onun haricinde ama beni üzen tarafta en fazla izlenen videolarım Kaan'la ilgili videolarımdı. Yakında bu arada Okyanus'un iki tane videosunu çekmiştim. İkisini inşallah beğenirsiniz. Belki tabii şey yaparım. Bu videoyu çektiğim gibi yüklerim. Sonra Okyanus'un Nus Bravo videosunu yüklerim. Hemen arkadaşlar maça girince ben videoyu tekrardan açayım. Geldi. Murki Salami diye bir kişi geldi. Evet, başlıyoruz. <laughs> Evet, karşımızda böyle bir adam var. Bakalım, hadi başlayalım. Benim taktiğim şöyle. İki madenci, iki borbacı. Hemen direkt dalışa geçiyoruz. Ardından birazcık para kasmamız gerek buradan sonra. Burada yeni güncellemelerle oyun bayağı güzelleşti. Biraz değişti gördüğünüz gibi. Eskiden bu ürünleri biz kendimiz upgrade ediyorduk. Artık ürünleri buradan toplu olarak şey yapıyoruz. Ama bunun bir kötü bir güzel yanı oldu. Oğlum bana nasıl okçu var? Koş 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 koş. Oğlum. Oğlum nerede bu okçu? Ben niye dalamıyorum bu adamlara? Ne direkt dal? Düz dal bakayım, mekan okçusu mu var? Hay anasını, zehircileri varmış. Oğlum arka planda hala çalmaya devam ediyorum. Gel yanımızda bir tanesi gelsin. Vur. Ama adamlar da yani bu onu çıkarttılar. Oğlum bu niye ölmüyor? Tam. Aa, ben mal gibi bastım. Bunlar şey ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Oyunda bug var herhalde. Bu şey niye hiç hasar yemiyor? Oğlum. Madenciler bir siz geri çekilin. Ya hak. Hak. Oğlum vallahi hasar yemiyor bu. Gel. Öldür şunu. Ha. Tamamdır be.
Şimdi öldürürüm diyeceğim. Oh. Bir şey diyeyim, biz bu şeyi kaybettik. Çünkü nasıl diyeyim? Adam çok iyi kasılmış direkt. Bu adamın taklidini aslında çalabiliriz ha. Oğlum ben niye bunu kontrol edemiyorum? Ha? Et şöyle kontrol. Ya bırakıyorum anasını ya. Al öldür. Oğlum. Ebesinin şeyi ama ya. Al teslim oldum. İlk maç olmadı tamam. Artık bir şey diyemeyeceğiz. Şimdi uzun bir maç yapmak için sinir krizini değil. Continue tamam. Bronzdan biraz düştük. Allah'tan direkt bronzdan da düştük. Hadi bakalım. Şöyle. Diye. Krallı bir tane girelim. Hemen. Evet, gene bug oldu. Şöyle hemen bu taktiğimde ise önce şu ateşli şeylerden, aha şu an almaya çalıştıklarım. Hemen şu ateşli kılıççı alacağım. Ardından Reaper alacağım. Ardından Medya alacağım. Bilemle son iki okçuyu alacağım. Ardından şu kalan büyücüyle alırım gladyatörü. Hemen hızlıca kasalım para. Gördüğünüz gibi aslında bu yükseltmelerin bir iyi bir kötü yanı oldu. Çünkü mesela bakın bunların aslında hiç güçlendirmeye gerek yoktu. Ama artık güçlendirme gereği geldi. Lan durun, ne ateş açıyorlar. Hemen dur. Hızlı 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 hızlı. Hızlı kristal kasın. Bu taktikte amaç kristal kasmak zaten.
Tamam, çok iyi, hemen kılıççı. Bu kırmızı kılıççılar çok güçlü oluyor. Pardon, ateşli kılıç. Ateşli işte. Bunun adlarını bilmiyorum ben. Ezberimde yok. Neyse şu buzlu gladyatör. Onların hepsine filan filan işte. Hemen şu şeyi geliştirelim. Daha kristal alamayacağım. Çünkü biliyorsunuz sadece 2 kristal var. Eğer bir kristalci yaparsam ta buraya kadar gelecek adam. Ne gerek var onların kurt ölmesine. Hadi. Dur lan. Reaper. Hemen Reaper'a para gelsin. Geldi kristal. Dur dur dur, şunu alalım ilk. Ya oğlum şunu al ilk. Ha? Şöyle. Ha, sonra ardından şu şeyi çağıralım. Tamam, adama hemen birazcık şey yollayacağız. Hemen şöyle şunu da alalım. Heh, tam olarak üstüne 8 tane yolluyorum diyecektim. Bekle, atla. Biz bunu nasıl indireceğiz? Bu biraz zor. Dalışa geçiyoruz. Dal dal dal. Reaper'a gel arkadan. Hak. Tamam, çok iyi alırız biz bu büyük devi.
Tabii arkadan adam yollamazsam. Tamam, okçu da geldi. Çok iyi. Bu kadar işte. Bizimkiler gidiyor. Hemen çığır sen birazcık daha. Çağırdın. Geliyorlar. Hata geçtiler. Aa, adam mal gibi gitmiş, bütün parasını şeye harcamış. Mal gibi. <laughs> Bu adam nasıl kurtulacak? Bizimkiler hala yollamaya devam ediyor. Ben size diyeyim, bu adam kaybedecek. Kolay kolay yem oldu. Hadi bakalım, birazcık daha yolluyoruz. Bu adam çıkamayacak biz çünkü her saniye... Hadi lan, acıdım. Şunu birazcık tutayım ha. Otomatik atmasın bu. Hadi lan, üzüldüm. <laughs> Aa, geldi bizim medikte. Artık sonsuz can. Al, birazcık bekledim. Bayağı bir bekledim. Çağırsa çağırsın artık. Oğlum ya, o adam geri tutamayacak. Şöyle geldi. Son olarak bir gladyatörümüz falan kaldı. Bayağı bir tutacağız böyle. Aa. Dal bakalım okçular. Mulçu tut bakalım. Heh. Mal. Koş. Havadaki okçuyu indir. Şaka şaka, indirme. <laughs> Hayır, çağırma. Ya of.
Allah. Of. Çok kolay oldu lan bu maç. Adam birazcık gerisi çıktı. Bütün parası çünkü gitmiş, hiçbir şey almadan deve çağırmış. Şu an paraya ihtiyacımız kalmadı. Şuradan özellik süresini bir düşürelim. Heh, tamam, adam çağırmış askerlerini. Dalın bakalım evlatlarım. <laughs> Combo bastı bizimkiler. La li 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 li. Minyon. Bu minyon da atarım her bir yere. Şu şeyi arkada tutalım da işte neyse. Hi. O da boş ver işin git şeyini. <laughs> Hadi 4 taneyi de alırsın. Oha. Adamın kulesinin ne harcı varmış be. Özelliklerin süresini azalttım. Şu an her saniye biz bu her öldürdüğünde gidecek. Dalın dalın beyler dalın. Geçin dalışa. Dal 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 dal. Tamamdır. Kolaydı. <laughs> Kazandık. Mesela maça gidip geliyorum. Evet, hemen maçıma başlıyoruz. Nidi Dinosaurus adlı bir arkadaşımızla vs atacağız. Niye bilgiyi verdim ben de bilmiyorum.
Şimdi hemen gene aynı taktik. Adam zaten ilk başta hata gelmedi nedense önceki adam. Bence daha yeni başlamıştı adam. Hani ben şu an bronzum ya. Binlerde filanım. Zaten oyuna başladığınız gibi sıfırda değil böyle bin sayılı bir şeyde başlatıyordu. Bu adam iyi bir adama benziyor. Bakın hem de kulesi de bayağı gelişmiş. Bence iyi bir oyuncu bu. Hemen şöyle. Hemen şunu kristal yapalım. Sen de kristalci ol. Sen de kristalci ol. Geri kalan iki kişi de altın olsun. Dur. Şöyle ha. Ama neyse. Hadi bakalım. Adamlar çağırıyoruz. Hemen şunları upgrade edelim, ne olur ne olmaz. Kas hadi hadi kas elmas. Hadi elmas kas, altın kas. Heh, attık. Şimdi hemen ardından Reaper, sonra Medic, sonra da bu şeyleri yollayacağız. Okçular önemli oluyor. Mesela bak mesela Darmik adam havadan şu uçan okçulardan göndermişti. Allah'tan biz önceden ona hazırlık yaptık. Ölmedik. Şöyle la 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 la. Aa, adam teslim oldu. Neyse arkadaşlar. Video 20 dakika oldu. Bu adam çıkması 25 dakika olacak, ne güzel. Neyse o zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Biliyorsunuz Tycoon videoları 30, normal videolar toplam 20 dakika oluyor. Bu videoda 20 dakikalık gene geçmedi. Başka zamanlarda oynarız bir daha. Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz. Benden bu kadardır. Görüşürüz. Çok.